Kontrol kontrol. Abisi kontrol. Bir dakika. Tamam. Şimdi hmm. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir yayınımıza hoş geldiniz.
Tamam, şimdi
Sefalar getirdiniz.
hepinize hoş geldiniz arkadaşlar.
Yani hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Hepiniz yepyeni bir yayın.
Yani yepyeni yep yepyeni bir günle yepyeni bir yayınla sizin karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars versus atıyoruz. Bakalım kim kim olacak ve kim kazanacak, kim yenilecek. Yani sonda kim, finalde kim kazanacak, finalde kim yenilecek falan filan. Hepsine bakacağız. Evet, Burç videoları selam yazmış. Aleyküm selam Burç videoları. Hoş geldin altı beş. Ee, arkadaşlar. Dur bir dakika ya. Adamlar gelsin ya. Gerçekten dört kişi var yayında. dört yok. dört like'ımız var. Evet. Bir dakika. Bakayım kaç kişi var? Ha, üç kişi varmış. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Ee, Cemre selam hello yazmış. Aleyküm selam Cemre. Hoş geldin. Oğlum bu karakter de kaldı şöyle ekranda ya. Dur dur. Bir dakika. Şu karakteri alayım ya. Biraz şey, bir dakika. Şunu kostümü de böyle yapayım. Biraz kup kupası da yüksek yani. Evet arkadaşlar, kimler versus atmak istiyor? Kimler versus atmak istiyor? Gelsinler bakalım. dört kişi var yayında. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oğlum bu bilgisayar niye bugün böyle yaptı ki ben anlamadım. Yok, çalışmıyor. He, şöyle bir saniye bir saniye bir saniye. Vallahi güzelim hesabım gitti. Gitmeseydi gel gelirdim. He tamam anladım. Ha, şey Brawl Stars mı? Ben YouTube sandım ya. Bir dakika. Oğlum bu ne ya? Kafayı yiyeceğim. Riyaz arkadaşlar Q R kodu göster. Göstereyim kardeşim. Anladım Cemre. Anladım.
Yok abi, çalışmıyor ya bu. Bu niye çalışmıyor ben anlamıyorum ya. Gerçekten kafayı yiyorum yani. Bilgisayar arkadaşlar bugün hiç açılmadı. Şifre istiyor. Şifreyi doğru basıyorum, açılmıyor. Niye, niye ben de anlamadım. Şöyle biz de yeni bir hesap açalım bilgisayarda. Kendi hesabımızı boş ver şimdi. Emir'e bak sen.
Eh.
Bu ne ya? Bu sesler ne abisi? Tamam. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Yayın çok iyi geliyor. Evet arkadaşlar, hepiniz bir yayını paylaşabilir mi? Ee, paylaşabilir misiniz size zahmet? Hmm, Y T Müzik. <laughs> Emir burada olsaydı var ya, buna fena gülerdi ya. Bir şey oldu da. Ben Emir Riyaz. Tamam, e, şey yap. Neden adı? Hadi iste oğlum, takımda değilsin oğlum. Bana çevreyim dışı gösteriyorsun sen yani. Aha.
El Primo is here.
Geldi bizim paşamız. Bak sen bak, El Primo'nun kostümünü almış. Kardeşim. Bir şey soracağım Emir. Şu karakter kimde var?
Pure rubbish.
Fazil'de yok bence. Sende de yok. Hiç kimsede yok. Yani bizim aramızda tabi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefaları getirdiniz. Şöyle bir yayını paylaşalım agam. Kanala paylaşayım dur. Kanala paylaşayım, gelirler.
<laughs>
Fazil de geldi.
Things exploding!
Oo, neler yazılıyor.
Grostoska.
He, pardon pardon pardon. <laughs> Ee, bir dakika kanala paylaşayım. Aynen, bir şey söyleyeceğim. Güzel. Ben bunu sıfır kupada şu anda kasmayacağım ama.
Optimism is lack of information.
Başka bir gün kasacağım onu.
Oğlum şu Poco hasarını da
Good for me, bad for
Come on,
iyice
you.
Spooky.
bozuk ya. Hiç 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 oynayamıyorum şu Poco'yla ya. Kafayı yersin. Gerçekten. Gelin bir şarkı açalım sizinle birlikte.
More walkie, less talkie.
Şunu şöyle yapayım. Ne oldu buna?
Let's go get him.
Oğlum V S atıyoruz, tamam mı? Kupa falan yok.
I go now.
Okey. Ne yaptım oğlum ben burada?
Don't rush the horses.
Niye böyle oldu şimdi? Evet, ben bu tuşa bastım. Tamam şimdi. Neyse. Evet. Bana emoji mi yaptın sen? Knockout mu oynuyoruz? Bir dakika. Hangi knockout bu? Ha, buymuş. Bir dakika, ben şunu alayım.
<laughs> This ain't my first rodeo.
Başla, birkaç el oynayalım. Tamam. altı beş. altı beşi. Hiçbir zaman sana unutturmam Emir, bunu unutma. Hiçbir zaman.
I'm sugar and spice.
Here comes the big boom!
Ana öldüm lan ben. Abi nasıl? Arkadaşlar bu arada ben sanki yeni oyuncuyum ama birazcık botum ama Emir'i yendim ya.
Let's go have a look-see.
Ben proyum bundan sonra.
Oh, too bad.
İki kişi kaldı, alırız. Oğlum ne oluyor lan? Ana öldüm ya. Kötü oldu bak. Kötü oldu bu. Bari.
Come get it.
Aa, profiller yok.
Let's party!
Bak sen bak, çocuğa bak. Neler almışlar.
I'm sugar and spice.
Oğlum yayında bir kişi var lan.
Oğlum bunda şeyi aç. Neydi? Hangi bu? Hangisi? Bir dakika. Bu mu? Tamam. Aç bunu.
Give me some sugar.
Let's do this. Let's do this.
It's party time!
Başlat. Dur. Bana hangi karakter? He, başlat. Dur bir müzik de açayım ya. Açayım mı açmayayım mı? Hako. Oğlum bak biraz sıkıntılı sanki bunlar.
Come get it.
Bir dakika. Ee, YouTube galiba. Tamam.
Well, I do declare. Stick a fork in me.
Öldüm ben.
I'm done.
Oğlum oradan ultini basma, yakınlaştığında bas. Ya da e, ultini hiç basma kanka. Öleceksin, öleceksin zaten. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ama. Benim de ultim var da. Onlar yakınlaşmıyorlar ki. Bir yakınlaşsa.
Stick a fork in me. I'm done.
Agam ya. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir dakika lan. Bir saniye.
This ain't my first rodeo.
Bir saniye. Bir saniye. Gel ağam. Agam gel. Bir saniye. Şunu mu alsam acaba ya?
Burn Voyage.
Muy caliente.
Yok ya, bu bir level. Bir dakika.
Watch out, here I come! Too pretty for pain!
Başlat.
Be cool.
Başlatın agam. Başlatsana. Kafayı yedireceksin en sonunda bana. Oğlum buna ne oldu ya?
Watch out, here I come! No way!
Kilimi çaldı ya.
That hurt! That hurt!
Ben öldüm agam, sizde yani. Onu da vurmazsanız artık. Hadi sen koltuğu al. Emir yaparsın ya. Bırakma. Yakınlaş oğlum, yakınlaş, canları az. Koltuğa yakınlaş. Ya.
I'm too pretty!
Oğlum canı sıfırdı la. Biz ne yapıyoruz abisi? Biz ne yapıyoruz şu an? Ne yapıyoruz biz oğlum? Kupa kaybediyoruz yani. Anlıyorsunuz.
Watch out, here I come!
Kanka gelin V S atalım ya. Kupa kasmayalım. Gelin V S atalım.
Don't mess with the bull!
Yok yok V S atalım gelin. Hadi V S atmak istiyorsanız şuna basın. Şu emojiye. Yani at yani ne diyeyim ben? Açacağız açacağız. V S atacağız. Hadi gel. Kim kim olsun? Bir dakika ya, Mustafa ha, Mustafa yok. Baba Piro yok. Ee, Redman White'ı yok yani Bekka. Bir saniye şuradan. Aynen ben herkese gönderdim de bunlar niye gelmiyor lan? Oğlum bunlar niye gelmiyor? Oğlum ne oldu ya? Gelin V S atacağız. Ben odayı kuruyorum. Kim kim olsun? Ona çark karar versin. Çıkın lan takımdan. Bana istek atın sesim geliyorsa. Geliyordur ya.
Oğlum bana istek atın, istek. Abi ne oldu? Şimdi çark karar versin kim kim olsun diye. Tamam mı? Burada Emir'in yok, altı beş yazayım yeter. Fazil Riyaz. Bir tane de bot yazayım. Çünkü üç kişiyiz agam. Yani iki pardon. Aynen üç kişiyiz. O yüzden bir tane bir kişimiz botla oynayacak mecburen. Evet. Şimdi kim çıkacak bakalım. Hadi çevirdim çarkı agam. Bot. Evet. Bir takım bot var. Evet. Onun karşısında kim çıkacak? Riyaz çıktı. Evet. Riyaz'la beraber kim çıkacak? Riyaz'la beraber kim oğlum? Riyaz'la beraber Riyaz mı? Ne alakası var şimdi ya? Fazil benle çıktı. Taraf değiştir. Knockout mu bu? Bakalım bekle. Ben bir şeyler yapacağım.
Mission accomplished.
Pislik yapacağım. Oğlum karakterimiz ne gözüküyor ya şimdi. Emir botlasın, haberin olsun.
Fazil, Fazil'e söyle, şey söylediğim karakteri alsın. Savaşçı öner. Hangi karakter alsın lan bu? Agam bence bu neyi alsın? Yani kendisi bilir yani neyi alacağını. Oğlum ben bir maç bununla oynayacağım aga.
I'm so manky!
Bir dakika şunları düzelteyim. Öfke ilacı bu. Şöyle. Deliye dönüş. Gel bak. Başlat. Almış. Oo, yanında da Bibi var. Oy yersin.
I smell rubbish! Time to take out the rubbish. Here you go. My head is ringing.
Kaçışa bak. Ölmeyeyim ben, ölmeyeyim. Tamam ölmedim, ölmedim. Çok iyi agam. Gelsinler, bekle.
Get off me, you wee rascal.
Bekle, hiper şarjım dolmak üzere.
Who's rubbish now? Away you go.
Bırak ya. Alamadım. Alamadım mı?
Get off your feet.
Öldüm ben ya.
Time to take out the rubbish. Trash. Get off your feet. Welcome to the rat parade. We.
Aldım son anda.
So rubbish.
Kaç oğlum kaç. Onu da aldık. Çok iyisin. <laughs> Çok iyi, çok çok iyi. Gelin lan, ne oldu? Ne oldu Emir, ne oldu, ne oldu? <laughs> Yenildin mi oğlum? Oğlum bu karakter bayağı iyiymiş lan. Ben bunu hiper şarjını bile alacağım, bak izle.
Run free, my wee beasties.
İstediğin karakteri al kankam. Tamam mı? Ben bunu alacağım, gelin lan. Hadi bakalım başlat. Başlat, herkes başlatsın. Herkes başlatsın agam. Oo, oğlum o, o Dynamic var lan. Ona da yok, bizde Dynamic var, onda yok.
I'm so manky! Come here. Who's rubbish now? Get off me, you wee rascal. Time to take out the rubbish.
Dur bakalım ne yapıyorsun sen? Biraz canım da olsun benim. Gel gel. Gel gel. Gel lan.
Bins for the wins! Get off me, you wee torag!
Fazıl ölme, sen niye ölüyorsun lan?
There you go.
Fazıl bötü ölüyor lan.
Make daddy proud. Oh, yeah.
Ay senin yapacağın işi ya.
Bob.
Beni niye patlatıyorsun?
In it to win it.
Ölme ölüm ölme lan.
Come here. I'm fogging.
Abi senin seçtiğin karakteri ya gerçekten.
In it to win it.
Nasıl, neden oğlum bu karakteri seçiyorsun ya? Bu karakter burada oynanılacak karakter mi?
Time to take out the rubbish.
Oğlum başka bir karakter al. Uzak mesafe. Kudur diyor. altı beş altı beş altı beş. Sen kuduracaksın kardeşim. altı beş. Sus sus, tamam mı? Konuşmayacaksın. Bir kez yendin ya, konuşmak yok. Tamam mı? Sus sus, altı beş. Bunu unutma. Vay senin seçtiğin karakteri ya. Vay senin seçtiğin karakteri ya.
Sen hangi karakter al lan? Alsın. Aga gel lan, sen bu karakteri al. Ben sana attım. Oğlum mesajlara bak. Fazil mesajlara bak. Fazil duyuyor mu sesimi? Fazil sesimi duyuyor mu? Dur şunu kapatayım, şunu açayım. Başlat. Başlat. Colette almış gene, gel. Gel bakalım, gel. Gel ağam gel.
Time to take out the rubbish. Pure rubbish. Ah, I'm done.
Bota ölmüyor.
In it to win it.
Vur onu. Bunu vuramazsın.
My ear is ringing.
Sen yallah bakayım.
My ear is ringing.
Çok iyisin.
Get off, I'm bobbing.
Öldüm ben ya. Alırsın onu.
I smell rubbish. Who's rubbish now? Time to take out the rubbish. Meet my pal. What a wee. Get off me, you wee rascal. Who's rubbish now?
Aksesuarım bitti lan.
Yeah, ah, I'm done.
Vay senin yapacağın işi ya. Vay senin yapacağın işi.
I smell rubbish. And there win for the bed.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu Emir? Ne oldu? Ne oldu? Kudur. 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 Anladın mı? Kudur. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz ağam. <laughs> Ne oldu Emir? Ne oldu? Emir kudur kudur. Bak kudur. Tamam mı? Kudur. Agam mecbur çark çevireceğiz yeniden. Çünkü bu kez yani böyle oynanılmaz lan. Oğlum acaba yayını kapatayım mı ya? Hadi üç. Kimse yok. Dur lan kapatacağım bekle.